Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynuyoruz. Hadi bakalım bugün Granny'de ne yapacağız? Bu arada şimdi oyunumuza hızlıca geçelim. Evet. Oyun açalım. Evet, bu sefer pratik ve lova almayacağım arkadaşlar. Easy modunu alacağım. Çünkü çok önemli bir şey yapacağız. Bundan normal medium'umuzu alalım. Şimdi yapacağımız şey şöyle arkadaşlar. Şimdi ben size oyun için anlatacağım. Şimdi yapacağımız şey, sınıf arkadaşım bana demişti ki kanka vazoyu al demişti. Vazoyu veya herhangi bir eşyayı al demişti. O üst kattaki o tahtalı yere onu at demişti. Ve öyle orada Granny gelip orayı kıracak demişti. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Yani hiçbir şey yapmayacağım ama olsun, gene de açalım. Evet, normal, hiçbir şey yok. Granny yok değil mi? Tamam. Direkt aldık. Granny zaten kapı, eğer buraya gelirse Granny kapının için olduğunu gör. Attım. Saklan direkt. Bakalım. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Bir 10 saniye falan bekledim, gelmedi ama gelmesi lazımdı ya. Acaba tam gelirken mi yapacaktık? Granny. Bir çıtırtı geldi, duydunuz mu? Bak bak sesler geliyor. Sanırsam Granny geliyor arkadaşlar. Yok gelmedi hala. Arkadaşlar o zaman ben Granny geldiğinde geri videoyu dönerim. Arkadaşlar ben biraz bekledim ama olmadı yani. Vazoyu dediğin sınıf arkadaşımın dediği gibi kapıya attım ama Granny gelmedi. Yani karşınız zaman işe yaraması için ilk önce Granny bizim peşimizden gelmesi gerekiyor. Yok öyle olmuyor. Sesten sese geliyordu da. Neyse. Vazoyu alalım. Biraz ses yapalım. Şimdi Granny büyük bir... Allah. Buradan geliyormuş meğerse. Lan. Tipsiz. <laughs> Geliyor vallahi arkadaşlar. Durun. Granny'i kandıracağım. Dur veya orada gitmeyeyim oraya. Gel. Granny'nin peşinden ayrılmaması lazım. Gözlere bak ya, gözlere. Easy modda bile gözleri kırmızı oluyor nedense. Ya kaç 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 kaç. Vallahi tam bırakmıyor. Granny bak sakın peşimi bırakma, tamam mı? Yani devam et işte. Heh gel. Vallahi billahi geliyor. Hadi bismillah. Deneyeceğiz arkadaşlar. Granny buradayım. Aç.
Şimdi hop. Saklan. Aha, vallahi yaptım. Şimdi Granny'nin buraya gelmesi gerekiyor. Aha. Granny sesini duydun mu sen? Gelmedi. Ya ama az önce geliyordu. İşte çıkmaktan mı çekildi anlamadım. Arkadaşlar yani ben bütün Random Granny gelmedi. Ama ben bu sefer biraz daha hızlı gideceğim ve elimden geldiğince Granny'nin gelmesi lazım işte. Gelmesini sağlayacağım. Vazoyu alalım. Biraz deneyelim. Ses yapalım. Granny'nin... Aha vallahi geliyor. Hemşerim. Gel hemşer. <laughs> Geliyor arkadaşlar. Hop. Vallahi geliyor. Şuraya at. Saklan. Bak. Vallahi geliyor. Arkadaşlar geldi. Vallahi oraya gidiyor. Baba kafa sallıyor bir de giderken. Kırdı vallahi. <laughs> Kırdı vallahi. Yemin ederim. Yemin ki kırdı. Yemin ki kırdı. <laughs> Yo. Fena kırdı. Tamam Granny'cim artık gider misin? Bizi merak ediyoruz yani. Arkadaşlarım da merak ediyor. Gider misin? Ama mı kardeşim yani? Yok gitmiyor arkadaşlar. Baksanıza. Sadece etrafa bakınıyor. Ben nasıl kurtulacağım? Hareket etmeyeceğim hiç. Granny gitmiyor ki bir türlü. Arkadaşlar Granny bug'da kaldı yemin ederim. Ne oluyor la? Granny sanki az önce şişkoydu. Manyağa bak. Granny az önce sanki şişkoydu. Bir anda da zayıfladı, anlamadım. Güzel. Bakalım ne varmış. Oo, bunun şeyi varmış. Granny mi geliyor? Neyse tamam artık. Burada bitti arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay Allah'ım bismillah. Oo.